Ver bakalım. Nereden? Buradan mı tutacağım? Ne yapacağız? Uzatacağız mı böyle?
Aha.
Yavaş, kırılacak. <laughs> Koptu. <laughs> Ben de büyük kaldı. Ümüş, bu kimin dili? <laughs> Senin dilin bu kadar uzun mu?
Benim.
Koptu.
Bak.
<laughs> Ya, ama bende kalmadı. Ya ben de istiyordum. Tut. Ama ya. Bak nasıl gülüyor. Aha gitti. Her yer slime oldu. Ya top gibi zıplıyor bu. Atma, atma, atma. Atma. Bak ben de atarım. Bak atarım. Ya ama Ömüş, Ömüş. Ne? Hepsi benim oldu.
Benim işim burada.
Hepsi benim oldu.
İyi adam.
Seni tut. Ömüş yere düşüyor, pisleniyor. Bir daha yere atma.
Hatta.
Atma.
Hatta.
Eh, çok kalbimi kırdın.
Sen.
Şaka mı yaptın? Yavaş çek, kopmasın. Yavaş, çok yavaş. Ya, oink, oink, oink.
Ada.
Atma. Oynamayacağım o zaman.
Ona.
Atıyorsun ama. Kalbim çok kırılıyor.
Satu.
Hii, yanlışlıkla oldu.
Aa.
Yanlışlıkla oldu aşkım, özür dilerim. Kız bu kadarcık mı?
Beni derdi.
<laughs> Ya, <laughs> bu ne ya? Bu ne ya? Ye. Bu ne bu? Bu ne? Bu ne bu bu?
Ada, ada.
Atma. Atma, hayır, atma, hayır, atma. Hayır, atma. Atma. Ben de atarım. Ben de atarım.
Buyur, vuruyorum.
Atayım mı?
Hayır.
Atarım.
Aç.
At. At. Kız.
Hı?
Ve. Al. <laughs> Al.
Ömür. Hayır. Atma. Tamam, her taraf slime oldu. Hayır. Ya Ömür. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kız. Atma, atma. Tamam hadi, tamam hadi, tamam, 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 tamam. Ömüş, tamam, tamam, tamam ya, Ömüş tamam. Ya atma. Oynamayacağım.